Ulus devletleri e, ulus devletleri egale etmekle dini egale etmek e, konularında ortak kavramlar vardır kullanılan. Bunların başında e, <laughs> hoşunuza gitmeyecek, arkadaşların hele hiç hoşuna gitmeyecek ama özgürlük tanımı gelir. Şimdi özgürlük ne demek? Özgürlük çağdaş tanımı, tercih ve davranışların zorlama, kısıtlama veya zaruretten kaynaklanmaması hal. İnsana kulluk etmekten kurtulmak, ayrıca azat edilmişlik, bağımsızlık, cesaret, açık sözlülük, siyasi hak ve ayrıcalık gibi kavramlar özgürlükler şemsiyesi altında kullanılır. Şimdi siz özgürlüklere e, revaç verirseniz, verdiğiniz ölçüde, yani vermeyin de demiyorum ama öz, verdiğiniz ölçüde bu özgürlükler e, dini seçme özgürlüğüne kadar gider örneğin.
Tercih özgürlüğüne, yani hangi dinde olmayı ben kendim tercih etmeli.
Seçme tercih ederime kadar gider. Şimdi bir adım daha götürürsünüz, çocuklarınızı on yedi yaşına kadar ve neyse işte reşit olduğuna kadar din öğretmezsiniz, ondan sonra e, seçsin diye. Yani size birden fazla şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. E, kullanımı, yani bir, bir alet olduğunu söylemeye çalışıyorum.
Özgürlük kelimesinin
Özgür, özgürlük bir örnek olarak veriyorum. Şimdi eğer e, ulusal devlete çatacaksanız bu özgürlükler kavramlarını kullanaraktan şey derler, e, çınarlara karşı durursunuz, biliyor musunuz? Çınar ağaçlarına. Eşitlik ve özgürlük kavramları insanların bazılarının diğerlerinden daha üstün olduğunun reddi anlamına gelir. Şimdi bu bir bakışta çok hoş, doğru bir şeydir bu. Yani eşitlik, hepimiz eşitiz, hepimiz şuyuz buyuz. Fakat bir kere buraya yol açtığınız zaman bir başka tezahürü bunun milli veya dini uluların yok edilmesi anlamındadır. Nasıl diyeceksiniz?
kim mesela?
Otorite, otorite kavramını yok edersiniz. Veya otorite kavramını sarsmaya başlarsınız. Şimdi otorite kavramını sarstığınız zaman bu bir e, ulusal tarihi lider olabilir. Mesela Atatürk'e Sarı Paşa Yahudi filan dersiniz örnek. Aa, eğer o, o şeyden değilseniz, o cenahtan değilseniz döner bir başkasını e, kesersiniz.
Mesela Cemil Meriç'in e, tutucu falan bir şey olduğunu söyler, Cemil Meriç'e yüklenirsiniz.
Yüklenirsiniz.
Dünya kadar örnek verebilirim. Yani can yakmamak için söylüyorum.
Yani dini bir sürü şeyler işte pe- peygamberden de başlayabilirler, burada gider.
Peygamberden tutup işte peygambere zaten işte e, bilmem şu kadar işte haremi vardı bilmem ne diye e, tutturabilirsiniz.
Geleneğin devalüasyonu diyorsunuz siz buna biraz da.
E, öyle yani geleneği devalüe edebilirsiniz her şekilde. Ve bitti bütün bunu e, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü, eşitlik ve liberalik, liberal tutumlar çerçevesinde bir de işin kötüsü izah da edebilirsiniz.
Mutlaka bir karşılığı çıkar bunun.
Bunun çıkar. Şimdi iş böyle olunca herkesin eşitlendiği bir ortam. Bundan kastım, gene yanlış anlar dinleyici, herkesin eşitlendiğinden kastım, test, testiyi kıran da, kıranın suya gidenle bir olduğu dönüm, durum, durum çıkar ortaya.
Herkes zaten eşit, hani bu bunu bu yani
Şimdi testiyi kıranla suya giden bir midir değil midir karar burada. Eğer ikisi arasında bir fark yoksa
testiyi kıranla suya giden arası.
giden arasında, o zaman testiyi kırmamak için gayret etmenin hiçbir anlamı yoktur. Niye uğraşacaksınız ki? Kırsanız da bir, kırmasanız da bir.
O zaman iyi ve kötünün de kriteri e, ortadan kalkıyor diyebilir miyiz burada?
Ha. İşte, işte, işte kendini söylüyorsunuz. Buyurun geldik şeye, panteizme geldik. Panteizme geçiş zaten böyle bir e, yumuşak geçiş. Yani siz çınarları ortadan kaldırıp, yani uluları ortadan kaldırıp, geleneği de, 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 şey yapıp yani orta değerini düşürüp insanların
Yani geleneği devalüe edip, düşürüp, değerini düşürüp, çınarları ortadan kaldırıp.
kastım o zaten. Düşürdüğünüz zaman iyi ve kötüyü aslında düşürüyorsunuz. Yeni dünya düzeninin, yığışımların da yeni yığışım düzeninin yapmak istediği de aynen budur.
Bir diğer şey de fırsatçılığa en kolay prim sağlayan din, kapitalizmin dini, panteizm olarak tanımlıyorsunuz aslında.
E, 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 tabii çünkü <clears throat> e, tabii ki öyle çünkü e, şöyle, ya şöyle bir düşün Allah aşkına, dinler ne yapar? Ya bir, bir din neyle uğraşır diye şöyle bir bakın. Hani dinler e, iyi ile kötünün arasındaki, yani iyi ile kötü arasındaki farkı iyilik niyeti eşesine, hanesine e, yazmak üzere
Kişinin bireysel seçimine bırakmadan bir orada bir denge kurar. İyi ve kötüyü tanımlar ve iyi ve kötü arasında bir ayrım oluşturur. Bu ayrımı da herkesi gözeterek yapar diyebilir miyiz?
E, deriz çünkü kişi e, kendi başına iyi ve kötü buluşturamaz. Bir şeyin referans noktası gerekir iyilik ve kötülük için. Şimdi kitaplı dinlerde iyilik referansı nokta Allah'tır. Ama şeyi ortadan kaldırırsanız iyiliğiyle kötülüğü arasındaki e, tartıyı e, obskür böyle görünmez yani ilişkiyi e, böyle görünmez hale e, getirdiğiniz anda e, zaten iyilik ve kötülüğün tefriki ortadan kalkar.
İlişkiyi. Ayrışması mümkün olmaz ve iyilik kötülük ayrışamaz.
Ve de bu bu aynen de ve aynen de bu e, yeni dünya düzeni ve e, panteizmin e, geldiği noktadır. Panteizmde herkes Allah, her şey Allah olduğu için hesap vermek durumunda olduğunuz bir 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 Allah kavramı ortadan kalkar. Şey budur.
Kapitalizmin dini olarak panteizmi tanımlayabiliriz o zaman. Hani genel tanım olarak e, söyleyeyim. Koşulsuz özgürlük, tüketmek özgürlüğü ve kullanmak özgürlüğü bunun temelini oluşturur diyorsunuz.
Tabii. Tabii.